Öncelikle aslında insanın en başından beri yapmaya çalıştığı bütün sanayi devrimleriyle birlikte işlerini kolaylaştırmak ya da işlerini başka birilerine yaptırmak. Yani aslında teknoloji insanın yine kendisine yeni köleler arayışının bir sonucu. Çünkü biz işlerimizi kolaylaştırmak için bazen hayvan gücünden, bazen makinaların gücünden faydalanmışız. Bugün geldiğimiz dünyada ise artık çok daha teknolojik ürünlerin gücünden, mesela yapay zekanın gücünden faydalanıyoruz. Elbette dünyada yeni teknolojilerle birlikte e, yeni bir dönüşüm yaşanıyor. Bunun adına da artık dijital dönüşüm diyoruz. Kimileri buna değişik standart isimler veriyor. Endüstri dört sıfır diyor, kimisi insan ya da toplum iki sıfır diyor. Biz milli yerli teknoloji hamlesi diyoruz. Ama adı her ne olursa olsun aslında yapmaya çalıştığımız, kullanmaya çalıştığımız benzer teknolojiler. Mesela bunların bugünlerde en popüler olanı, belki biraz da Hollywood filmlerinin etkisiyle yapay zeka ya da robot teknolojileri gerçekten dünyayı kasıp kavuruyor. Düne kadar e, pek çok işi e, insan gücüyle yürüttüğümüz pek çok işi artık robotlara ya da yapay zeka teknolojilerine yaptırıyoruz. Fakat bu öyle bir hale gelecek ki e, gerçekten belki de insanların çok insan odaklı tedbirler alması gerekecek. Örneğin eskiden e, pek çok otomasyonda kullandığımız robotlar bugün artık pek çok kişiyi işsiz bırakabilecek seviyeye çıktı. E, iki bin elli yılında örneğin sadece yapay zeka teknolojisi için öngörülen bir e, kestirimde şöyle diyor. Diyor ki iki bin elli yılında yapay zeka teknolojisi dünya ticaretine elli trilyon dolar katkıda bulunacak. E, gayri safi dünya hasılasına, komple küresel hasılaya baktığımızda neredeyse yüzde yirmisi. Yani aslında teknoloji artık E, bugünkü gibi e, sadece gıdaların ya da basit imalatın, koltuğun, inşaatın değil, tamamen teknolojik ürünlerin bütün küresel ticareti etkileyeceği anlamına geliyor. Bu yüzde yirmisine denk geliyor çünkü. Bir taraftan robotlara baktığımızda bunlar da bugünün dünyasında pek çok işi kolaylaştıracak. Evet, ciddi avantajları olacak. İnsanlar için çok riskli, e, tehlikeli ya da insanlardan çok daha e, yüksek kalitede e, üretim yapması için robotları kullanacağız. Kullanılacak bu robotlar da e, bugün öngörülen şeylerden bir tanesi sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde insanların en az yüzde yirmisini birkaç sene içerisinde işsiz bırakması öngörülüyor. E, tabii yeni meslekler de ortaya çıkacak. Yani her şey bu kadar da karamsar değil aslında. Örneğin yine bir başka e, çalışmaya göre en az yüz kırk üç yeni mesleğin birkaç sene içerisinde ortaya çıkacağı öngörülüyor var olanların üzerine. Bunlar arasında e, robot insan ortak çalışma psikoloğu e, gibi böyle çok enteresan meslekler de var. Bütün bu teknolojik dönüşümlerin aslında e, dünyadaki e, önemli e, kısmı etkilediğini düşünürsek gerçekten bunlara yapılan yatırımlar da çok kıymetli. Türkiye de elbette bu konuda ciddi atılımlar yapıyor.
Çünkü teknoloji aslında kamudan başlıyor. Çünkü kişisel olarak kullanılan şeyler aslında tüketici elektroniğinden öteye çok geçmiyor. Arkadaki teknoloji devleri, dev şirketler bu tüketici elektroniğinden elde ettikleri tüm verileri tabii ki kullanıyorlar. Bizler Türkiye'de kamunun ciddi anlamda dijital dönüşüm yapabildiğini görüyoruz. Çünkü gerçekten de dünyada sayılı ülkeler arasında özellikle e-devlet kapısı gibi uygulamalar dünyada pek çok ülkenin yetişemediği standartlara sahip. Çok fazla uygulamayı insanlar yerinden kalkmadan bu uygulamalar vasıtasıyla yapabiliyorlar. Biraz sanayi tarafına baktığımızda da artık sanayide de Türkiye'nin başta tabii savunma sanayi olmak üzere pek çok farklı alanda özel sektörde de yeni teknolojileri, yazılım ya da robot teknolojiler gibi ya da I O T dediğimiz nesnelerin interneti gibi bir takım yeni teknolojileri çok fazla kullanmaya başladığını görüyoruz. Bütün bu saydığım teknolojiler aslında yeni çağın teknolojileri. İşte nesnelerin interneti dedik, blockchain teknolojisi dedik, yapay zeka dedik, büyük veri dedik. Bütün bunlar hakikaten bugün artık içine girip çalışmazsanız ve bunlarla ilgili köşeleri tutmazsanız yol alamayacağınız teknolojiler. Ee, bizler bu bütün bu teknolojilerin içerisinde yer alan gruplardan bir tanesindeyiz. Örneğin benim bulunduğum Albayrak grubu da bütün bu yeni teknolojileri e, mümkün olan, mümkün olabilen tüm alanlarda kullanıyor. Var olan yeni teknolojileri kullanmanız sizi e, dijitalleştirmiyor. E, daha doğrusu dijital dönüştürmüyor. Dijital bir şeyi almak dijital olarak dönüştüğünüz anlamına gelmiyor. Bu gerçekten aynı zamanda süreçlerinizi, iş yapışınızı mutlaka bu yeni teknolojilere uydurmanız, değiştirmeniz ya da bu yeni teknolojileri sizin süreçlerinizi iyileştirecek hale getirmenizle oluyor. Bununla ilgili dünyada ciddi makaleler, çalışmalar, standartlar var. Elbette ülkemizde de var bununla ilgili ciddi çalışmalar ve bunların daha da artacağını düşünüyorum. Çok basit bir örnek verebiliriz. Teknoloji e, trafik kazalarını yüzde doksan dokuz virgül dokuz azaltacak mesela. Yani aslında bu akıllı araçlar e, arada sırada kaza yaptığında haber oluyor dikkat ederseniz. Oysa normal bugün e, bizim şoförlerimizin kullandığı araçlar sayısız kazalar yapıyorlar. Türkiye'de de dünyada da otonom sürüş e, mesela trafik kazalarını ciddi azaltacak. Bu çok ciddi bir getiri. Hem maddi anlamda hem de tabii ki insan kayıpları anlamında. Türkiye'de bu dijital dönüşümle ilgili çok ciddi hamleler var. Gerek devletin sağladığı bir takım teşvikler var, gerekse bizzat doğrudan kamu kurumlarının, tabii başta savunma sanayi olmak üzere ciddi yatırımları var. Özel sektörün de gelişmesi açısından teknoparklar gibi, Ar-Ge merkezleri gibi, kuluçka merkezleri gibi çok ciddi yatırımlar var. Buralarda en ciddi eksiklerimizden bir tanesi ülke olarak yazılımcı açığımız. Çünkü nüfus yazılımcı oranına baktığımızda bize yakın olabilecek Almanya'nın bizim üç dört katımız yazılımcısı var. Ve bizim Özellikle kamunun bu konuda attığı ciddi adımlar var. iki bin, hedef iki bin yirmi üç deyip burada en az iki yüz elli bin yazılımcıya ulaşmak gibi hedefleri var ki şu anda yüz yirmi yüz otuz bin civarında yazılımcımız var. Bütün bunlarla ilgili yatırımlar yapıldığında gerçekten ülkede yeni iş alanları ortaya çıkacak. Genç işsiz nüfusta ciddi bir azalma olacak. Çünkü bunlar yazılıma özellikle yönlendiklerinde her birisinin iş bulabileceğini göreceğiz. Teknoloji e, o kadar işlerimizi çözecek ki, örneğin beş G teknolojisini demin bahsetmemiştim mesela. beş G teknolojisinden bahsedecek olursak artık siz dünyanın en iyi doktorunun yanına gitmek zorunda kalmayacaksınız. beş G teknolojisiyle o doktor Singapur'da olduğunu kabul edelim. Sizi İstanbul'da bir hastanede e, ameliyat masasına yatıracaklar. Başınızda bir robot olacak. Fakat o doktor Singapur'dan o robotun başındaymış gibi sizi ameliyat edebilecek. beş G teknolojisi bunları sağlayacak örneğin. Yani teknoloji, evet, biraz o Hollywood filmlerinin etkisi, biraz o kötü senaryolar hepimizin aklını bulandırıyor belki. Evet, belki iş alanları değişecek ama mutlaka hayatımıza kolaylıklar ve sağlık getirecek. Elbette salt e, teknolojiyi eğlence aracı düzeyinde tutarsak, biraz sosyal medya gibi belki, elbette bunların ciddi zararları olacak. Çünkü size bedava sunulan şeyin mutlaka e, aslında satılanı siz olduğunuz için, sizin verileriniz olduğu için buralarda da zannediyorum dünyada e, ülkeler kendi içlerine doğru kapanacaklar. Bunun sinyallerini de alıyoruz. Pek çok ülke, pek çok büyük e, sosyal medya devinin kendi ülkesinde temsilci açmasını ya da verilerini içeride tutmasını istiyor örneğin. E, buna benzer de aslında bir içe kapanış söz konusu olabilir. Yani bundan sonra artık savaşlar E, kesinlikle e, topla tüfekle e, olmayacak. Bundan sonra yapılacak tüm savaşlar, ki başladı bu savaşlar, siber dünyada gerçekleşecek. E, bizim ülkemizde de siber güvenlikle ilgili alınan ciddi tedbirler var. Yerli yazılımlara özellikle çok yatırımlar yapılıyor. Yerli donanımlara ciddi yatırımlar yapılıyor. Bununla ilgili de siber güvenlik kümelenmesi gibi, U S O M gibi e, yine kamu nezdinde toplanmış özel organizasyonlar da var. Bütün bunlarla da ülkelerin artık siber tehditlere karşı aldığı tedbirler var. Bizim ülkemiz de bu konuda ciddi tedbirler alıyor. Çünkü ben yine sadece kendi grubum için örnek verebilirim. Bize bir ayda bir milyondan fazla zararlı e-posta geliyor. Sadece e-posta düşünün, bunun dışındaki saldırı türlerine girmiyorum bile. Dolayısıyla her şeyimiz artık siber dünyaya bağlı olduğu için telefonumuz, saatimiz, yatağımız, evimiz, arabamız, bunların hepsi artık dünyaya bağlı, internete bağlı. Dolayısıyla da aslında saldırıya açık. Eskiden evimizin bir tane kapısı olurdu. Hırsız girerse o kapıdan, pencereden girerdi ama şimdi öyle değil. Artık e, siber hırsızlar dünyanın herhangi bir noktasından sizin bu dünyaya açtığınız herhangi bir cihaza erişebiliyorlar. Dolayısıyla siber güvenlik tarafı da zannediyorum önümüzdeki günlerin en çok konuşulan meselesi olacak. Tabii dijital dönüşümde Elbette dünyada ve ülkede ciddi gelişmeler oluyor. Aynı zamanda bizim grubumuzda da, Albayrak grubunda da ciddi yatırımlar yapılıyor. E, sadece e, örneğin siber güvenlikle ilgili e, bizim son birkaç yılda yaptığımız yatırımlar e, iki milyon dolara ulaştı. Sadece siber güvenlikle ilgili. Arka tarafta yine e, yaptığımız pek çok yatırım e, iş süreçlerimizi ciddi anlamda kolaylaştırdı. Örneğin e, Tümosan fabrikamızda e, robotik sistemler ya da e, akıllı otonom sistemler e, taşımayla ilgili süreçleri yüzde altmış yüzde yetmiş oranında azaltabiliyor. Dolayısıyla imalat sürecinizi çok kolaylaştırıyor. Yine aynı şekilde Varaka Kağıt fabrikamızda kullandığımız e, sensörler, I O T teknolojiler sayesinde verim e, yüzde otuz yüzde kırk artabiliyor. Bunların her birisinin ciddi tabii ki maddi karşılıkları da var. E, elbette bu dijital dönüşümden e, en ciddi anlamda etkilenen imalat sektörü ve Albayrak Grubu da tüm imalat sektöründe, hizmet sektöründe ya da içinde bulunduğu diğer sektörlerde bu dijital dönüşümü e, son hızla takip ediyor ve uygulamaya çalışıyor.